Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Bu kordonlar yani gördüğünüz gibi bir bunlar şey yani internetten sipariş ettik Trendyol'dan. Hepsi burada da var, Trendyol'da da var. Şey yazarsınız işte Xiaomi, yani Xiaomi yazmayın, Xiaomi Mi Band 6, Mi Band 5, Mi Band 6 uyumlu beşli set akıllı bileklik yazarsınız. Trendyol'dan alın ya da hepsi burada da alın. 59 lira, 99 lira, 60 lira diyor. Kargo fiyatı 77 lira diyor. İkisi de bende. Bunu size söylemiş oldum. Hepsi burada alamadık, bilmiyorum. Girdik ama siteye ulaşamadık. Trendyol'a girdik, oradan kolayca şeylerimizi falan üyeliğimizi aldık. Şu an kendimi gösteremiyorum. Üstüm müsait değil. Ya bornoz var ya, üstüm müsait değil arkadaşlar. Çok istiyorsanız.